Ekmek sofranın baş tacı. Ekmek olmayınca oturulmuyor. İlle de yemek var, ekmek olacak.
Aksaray'ın Güzelyurt ilçesindeyiz. Karşısında jeolojik dönemde aktif bir yanardağ olan Hasan Dağı. İlçe, volkanik tüflerin zamanla aşınması sonucu şekillendirdiği coğrafi oluşumlarında Hitit, Asur, Frigya, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı gibi pek çok uygarlığa ev sahipliği yapar. Tıpkı topraklarında barındırdığı binlerce yıllık tarih gibi medeniyetin de en eski lezzeti ekmekle anılır Güzelyurt. Eski adıyla Gelveri.
Bizim yediden yetmişe bu ekmek pişecek. Mecbursun o evde ekmek pişecek yani. Çocuk da olsan iş var bizim burada. on yaşında çocuk bile o ekmeğin işini görebilir yani. En azından annesine yardım eder fırının önünde.
Toprak ananın bize armağan ettiği en önemli besinlerinden biridir buğday. Ekmeğin ham maddesidir. Önce ekin biçilir.
Hep elinden yolardık. E, buğday, çavdarı orağla işlerdik. Yığın yapardık. Öküz kanıları vardı. Bilin mi bilmiyorum. İşte onunla harmana biriktirirdik bir araya. Öküzüyle atıyla harman sürerdik. Düvenine, tahtadan düven olurdu. İşte iki gün, üç gün sürerdik, beş altı yığın. Sürer, savurur, kaldırırdık.
Hasatın ardından buğday öğütülmek üzere değirmene gönderilir.
Önce kendimiz öğütürdük yavrum. Tarlalarımızdan kalanı öğütürdük. Şimdi tarlalarımızdan kalkan buğdayları unculara veriyoruz. Onlar öğütür, bize unlarını getiriyorlar. Da, tabii eski unlarımızdan eskiden kepekli yiyorduk yavrum. Şimdi kepekli un kalmadı.
Gelveri ekmeğini özel yapanlardan biri de buğdayıdır.
Bazı yerin unu özlü olur, buğday özlü olur, bazı yerinki özsüz olur. Genelde ekmek yaptığımız buğday, un yaptığımız buğdayı seçkin tarlalara ekeriz. Öz veren tarlalara ekeriz. Biraz daha özen gösteririz. Tohumunu seçeriz her buğdaydan. Un olmaz. Un olmayınca ekmek olmaz. Ekmek olmayınca güzel yurt ekmeği, o gelveri ekmeği olmaz. Fırını çok önemli. Fırını e, pişirdiğimiz taş fırın Bizim bu yöreye, Güzelyurt'a yöresine taşı var. üç yüz dört yüz derece ısınıp patlamadık bir taş.
Ekmeğin pişirilmesi iki aşamadan oluşur. Bunlardan biri fırının yakılması, diğeri ise akşamdan mayalanan hamurunun yoğrulmasıdır. Hamur yoğurma işlemine geçmeden önce un elenir.
Anne mayayı al gel.
Akşamdan çoğaltılan maya, elenen una suyla karıştırılarak yoğrulur. Hamur yoğurma işlemi hem zor hem de epeyce kuvvet gerektiren bir iştir. Hamur, mayayı özümsemesi için bir müddet beklemeye alınır.
Yes.
Her mahallede fırın var. O, o fırınları yakarlar. Anladın? Herkes haber verir komşularına. Ben bugün ekmek pişireceğim, fırını yakacağım diye. Ona nöbetleşe. İlkin soğuk fırını bir, biri yakar. Öbür hafta biri yakar, öbür hafta biri yakar. Yani soğuk fırını. Onun için haber verirler. İşte beş kişi mahallede kaç kişi varsa o pişirir ekmeği.
Hamurumuzun mayası gelmiş kızım. Getir tahtamızı da yazalım hamurumuzu.
Fırın istenilen sıcaklığa gelene kadar dinlendirilip pişirme kıvamına gelen hamur bezelenir.
Akşamdan maya artırırız biz. Maya derik. Mayasını artırdım akşamdan. Sabah kalktım o maya geldi, onu kattım içine. Gelin yoğurdu. Ben yazdım, o da fırını yaktı. Icık yere yazdım, yer mayası aldı. Yer mayasını aldıktan gelip fırını ağardı, sildim. Ondan sonra attık, pişirdik.
Sıra hazırlanan bezelerin pişeceği tekneye yerleştirilmesine gelir ve ardından fırının yolu tutulur.
Gelin olacaktım on beş yaşında. Annem öğren artık dedi. Çünkü gelinleri fırının önünde daha çok tutarlar. Kız, evin kızı hamuru daha çok taşır. Gelinler de fırının içine atar anneyle beraber. Hani fırına ekmeği atarken bozdum, annem de çekmeyi vurdu. Aynısını da kayınvalidemde yaşadım. Çünkü gelin oldun orada her iş senden sorulacak, sen yapacaksın. Kayınvalidem hadi bakalım gelinsin dedi. Fırına atacaksın şimdiye kadar kızlar da şimdi sonra sen fırının önündesin. Bozunca aynı, aynı işlemi orada da gördüm. <laughs> Kayınvalidem de aynı yaptı ama bizlerde küslük yoktu.
Yüzüne gül önce yakın ekmekleri bir ondan sonra.
Hazırlanışından pişirilmesine kadar her aşamasında yardımlaşmanın ve birlikteliğin olduğu ekmeğin piştikten sonra da komşularla paylaşılması unutulmaz elbet.
Şöyle de.
Karnı tok olsa da kim karşı koyabilir ki sıcak ekmeğin o büyülü kokusuna? Fırınının önüne kurulan sofrada pişen ekmek oradan geçenlere ikram edilir.
Ha, hiçbir şey, evimizde balımız böreğimiz de olsa fırının önüne gidip o sıcak ekmeğin kokusunu, o ekmeği yemenin yahut da orada işte çocuklara birer lokma ekmek verirler diye fırının önünü beklerdik. Tek biz değil. Mahallede yani yirmi otuz tane çocuk orayı beklerdik.
Kışın fırını yakmak zor olduğu için stoklanarak kış aylarında tüketilmek üzere yufka ekmek yapılır.
Sadece kışlık yaparız yukayı biz burada. Eylül aylarında yaparız. Her ev yapar en azından. Çok az kendi horatasına göre yaparlar. Kışın bizim buranın kış çok çetin olur. Bazen bir buçuk metre kar olduğu zaman olur. Kışın fırınları yakmadığımız için. Çünkü o ekmek soğukta çöker, maya bozulur. Onun için soğukta fırınları yakmayalım diye yuka ekmek yaparız. Bahara kadar, yazın ortasına kadar yemek şartıyla yuka ekmek yaparlar.
Ekmek sadece karnımızın doymasını sağlayan bir besin olarak değil, geçimimizi, fedakarlığımızı, azmimizi, başarımızı, samimiyetimizi anlatan atasözlerimizle kültürümüzdeki yerini de çoktan almıştır.
Bir nimettir yavrum, ekmeğimiz Allah eksikliğini göstermesin. Bir nimet, ekmeksiz bir şey olmaz yani, biz ekmeğe çok önem veririz. Ekmeksiz bir şey olmaz. Mesela yemek nasıl olsa olur da illaki ekmeğimiz bizim.
Ekmek çok kutsal bir nimet olarak bize öğretildi. Çok günah olduğunu, sofrada bile lokmanı koyma çocuğum, o lokmanı ye, şöyle sevap, bunu şeydirsen günahtır diye öğretildi. Ekmek ve de öyledir. Ekmek insanların öz besinidir. Ne yersen ye, ekmeksiz sofra olmaz.
İnsan hayatı için anne ne ifade ediyorsa, ekmek de öyledir adeta. Saygı duyulan, esirgenen, yokluğunda sıkıntı duyulan.
Asla yiyemiyorum bu çarşı ekmeğini. Kendi ekmeğimizi yiyoruz. Kendim yapıyorum. Bak altmış yaşındayım, kendim yapıyorum. on beş günlük, yirmi günlük falan yiyoruz. Özlüyorum. Aksaray'a falan gideyim yiyemiyorum yavrum. Sevmiyorum. Allah eksikliğini göstermesin, sevmiyorum.
Yaşamın dişil ögesi toprağın bize sunduğu ekinlerdir hayatı üreten. İnsan doğayla barışık olduğunda hayatını sürdürebileceğini bilir. İnsanla doğa arasındaki bu dostluk ve paylaşımın bir aynasıdır kültürümüz.